Selamlar arkadaşlar. Cuma günkü Antalya programını değerlendirmeye çalışacağım. dört adet bankom var. Bankolarıma ve tahminlerime geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımdaki videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kanalımı yine önermeyi unutmayalım diyerek birinci koşuyla tahminlerime başlayacağım. yedili plase ayağı, dört yaşlı Araplar, şartlı dört mücadele. bin üç yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Burada bir numaralı Serkan'ın oğlu yedili plaselere bana göre yeterlidir. Koşuyu kazanmaya da çok yakındır Işman Çizik'le. Ee, son iki koşusunda gayet formda olduğunu gösterdi. Numarayı da alsa iki üç de gitse bu tarz mesafelerde, e, çok başarılı bir performansla kazanması normal sonuç olacaktır. Diyerek bir numaralı Serkan'ın oğlunu size banko olarak önerdim. Geldim Altılı Ganyan'ın birinci ayağına. on dört otuzda startı verilecek Altılı Ganyan'a üç yaşlı İngilizlerin şartlı bir bir mücadelesi bin dört yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Şimdi şartlı bir yarışlar için şunu söylemem gerekiyor. Yani idmanda en mükemmel dereceyi bile yapsa bir tay, yarışa geldiği zaman yarışın atmosferi çok farklı. Startta kalabilir, rokluk yapabilir. Ee, daha sonrasında çeşitli takı denemeleriyle, e, beklenen performansı verebiliyor taylar. O nedenle tay yarışları çok zor. Bunu bir kere söylemem, e, mümkün. Tabii ki ön plana çıkan isimler oluyor ama ben tay yarışlarında genellikle, e, biraz kalabalık tutma tarafındayım. İlk ayakta da ben ayrımsız hepsi diyeceğim. Oyuna cazip başlamak da güzel olabilir. Yani, e, ne yapacağı ne vereceği, e, soru işareti olan taylar burada. Ben sekiz ismi de kuponuma yazacağım ve en cazip ismin gelmesini bekleyeceğim. Geldim günün üçüncü koşusu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Koşuya baktığım zaman dört yukarı Arapların kısa vade altı dişlere mahsus mücadelesi bin dokuz yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Son performansını çok beğendiğim dört yaşlı jenerasyonu temsil eden altı numaralı Dahi Kız bana göre koşunun en şanslı ismi olacaktır. Ee, bir sonraki şansı sekiz numaralı Oğulşah'a vereceğim. bin dört yüz performansı üçüncülüğü fena değildi. Ee, biraz daha uygun grupta kazanmayı başardı. Bakalım bu mesafede ne yapacak? Sonrasında beş numaralı Topuklu F M diyeceğim, bir Kaysbert temsilcisi. Son üçüncülüğü, e, buraya yetebilir. Dördüncü şans dört numaralı Tatlı Uçar'ın. E, sonlarda sert geçe gelebilecek, e, kalibrede bir isim. Mahmut Turan'la start alıyor. E, kuponlarda bulunmalı.
E, dört numaralı Tatlı Uçar. Daha sonrasında üç numaralı Karaçula Hışman Çizik tercihi önemli. Son ikinciliğiyle forma girdiğini gösterdi. Kum pistte mesafe ayırmadan etkili yarışlar yapabiliyor e, gücüne göre grupları bulduğunda. Yine çim pistte de etkili yarışlar olabilen bir isim. Ben bu pistte de uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. Son olarak da bir numaralı Aslan Kraliçe diyeceğim. İzmir pistinden tanıdığımız bir isim. E, kum pistte bilhassa uzun mesafelerde etkili olduğunu bildiğimiz bir isim. altı, sekiz, beş, dört, üç ve bir benim ikinci ayaktaki sıralamam diyerek günün üçüncü ayağına geçiyorum. on beş otuzda koşulacak üç yaşlı İngilizlerin handikap on üç mücadelesi bin dokuz yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Ben burada gruptan çok farklı kalitede bir isim üç numaralı Jamie Justin bana göre kazanması lazım. Şimdi mesafe bin dokuz yüz. E, koşan isimlere baktığım zaman orijin olarak da uzuna en yatkın ismin Jimmy Justin olduğunu görüyorum. E, bir e, Justin for Hammer, e, Justin of Hammer temsilcisi anne I Want Luck. Oradan da Unaccounted For e, kanattığını taşıdığını görüyoruz. Annesi bir Unaccounted For yavrusu. O, orijin olarak da uzuna yatkın. Ee, bunun haricinde performans olarak da son koşusu gayet etkili. Bana göre kazanması gerekiyor. Yani bir numaralı Wonder Girl, annesi Kaya Buse'si biraz daha bana göre kısa orta mesafelerde daha iyi olabilir. Run for Eli de yine Papa Clem temsilcisi. Yani anne kanatta her ne kadar Power Scott'a dayanıyor olsa da e, babadan dolayı ben biraz daha kısalarda iyi olabileceğini düşündüğüm için ben tercihimi e, kumaşının farklı olduğunu düşündüğümden dolayı üç numaralı Jamie Justin'dan yana kullandım. Aprantisi ciddi bir hata yapmazsa e, birincisi Halil Yol Açıcı, ben kazanabileceğini düşünüyorum. üç numaralı Jamie Justin benim bankom olacaktır bu koşuda. Geldim günün dördüncü ayağına. dört yukarı İngilizler handikap on dört mücadele dişilere mahsus bin dört yüz metre kum pistte gerçekleşecek bir koşu. Yani koşuya baktığım zaman bu koşuyu da altı isim start alıyor. Yani koşuda gidişat anlamında biraz kafamda soru işaretleri oldu ancak bir isim rakiplerinden performans olarak bariz sırıtıyor. Yani çok e, öne çıkacak, kafayı alacak, numarayı götürecek o karakterde bir isim yok. Olsaydı burada çok şanslı olurdu. Ben iki numaralı Princess Grace'in kum pistteki gerek performansı gerekse de elli üç buçuk kilo ile start alıyor. Burada altmış kilolu bir Secret Eagle var. Ancak onun ben e, çim pistte ve sentetikte daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kilo dezavantajı da var. E, bir de burada mesela üç numaralı Minsk var. Onun da e, henüz tam hazır olmadığını, onun da çimde e, bilhassa daha etkili olacağını düşünüyorum. Bu nedenle Günün dördüncü ayağında ben iki numaralı Princess Grace'i banko olarak önereceğim. Furkan Yüksel idaresinde kazanması normal sonuç olacaktır. Geldim günün beşinci ayağına. Yine bir şartlı bir mücadele bin dört yüz metre kum pistte gerçekleşecek. bir numaralı F M I Hawk'la başlayacağım. Hışman Çizik idaresinde bu koşuya katılacak. Benim e, favori hanesinde önereceğim isim, yeterli idmanları var. Fast and Famous yavrusu. Annesi bir Luxor e, kızıydı. Lady President. E, iyi bir kanattı var. Favorim. İkinci şans beş numaralı Sparrow. Çok cazip çıkacaktır. Bu ismin galoplarını çoğu yerde göremezsiniz ama e, yaptığım araştırmalarda düzenli işlerle hazırlandığını, doğudan geldiğini gördüm. E, ikinci şansı ona verdim. Daha sonra yedi numaralı Latifa Tiri Furkan Yüksel idaresinde bu koşuya katılacak. E, onun da güzel bir kanattı var. Mutlaka kuponlarda bulunması gerekiyor. iki numaralı Kuyruklu Yıldız Tolga Yıldız idaresinde bu koşuya katılacak. Smart Robin temsilcisi, annesi Karibu'yu e, eskiler hatırlar, bir Mountain Cat kızıydı. Mutlaka kuponlarda bulunması gerekiyor Kuyruklu Yıldız. Daha sonra iki isme daha değineceğim. Bunlardan bir tanesi dört numaralı Rio Bravo, Çetin Taş idaresinde bu koşuya katılacak. Çetin Taş benim e, beğendiğim binicilerden bir tanesi. E, mutlaka elinden gelen çabayı gösterecektir. İdmanları düzenli, Captain Rio temsilcisi. Son olarak da üç numaralı Pamukkale diyeceğim. Deniz Yıldız'la bu koşuya katılacak. E, her ne kadar kanattı biraz daha e, sanki çim pistte yatkın gibi gözükse de Kuloğlu temsilcisi. Bu kadar at yazmışken ben kuponumda ona da şans verme e, tarafında yer aldım. bir, beş, yedi, iki, dört ve üç e, benim tay yarışındaki sıralamam. Şartlı birleri biraz kalabalık tuttum. E, diğer ayaklarda e, teklerimin e, çok bir sıkıntı olmazsa kazanacağını düşünüyorum. Geldim günün son ayağına. dört yukarı yaşlı Araplar satış iki mücadele bin dört yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Şimdi satış koşusu e, sorunlu isimlerin bir araya geleceği bir koşudur genellikle. Ama e, burada kalite olarak farklı gördüğüm bir isim var. E, son yarışında sorunlarından arınmış bir görüntüsü vardı. Ben çok beğendim. Eski o iyi yarışlarını yaptığı Yağız Alp'i bize izletti. Kum pistte bu tarz mesafelerde bin iki yüz bin beş yüz aralığında e, iyi gününde olduğunda her zaman bu tarz grupları geçecek güçte ve kalitededir. Kimden bahsediyoruz? sekiz numaralı Yağız Alp. E, ben son birinciliğindeki performansını tekrarlarsa Mehmet Salih Çelik idaresinde Bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Bu atlar bana göre onun kalibresinde değil. Benim kazanmasını beklediğim isim sekiz numaralı Yağız Alp. dört adet banko önerdim. Bakalım e, inşallah başarılı olurlar. Bahislerde de bu isimleri deneyebilirsiniz. E, umarım başarılı oluruz. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. E, görüşmek üzere.